Sıcak Kafa dizisi, Netflix'in yeni Türk orijinal yapımı olarak 2 Aralık 2022'de izleyiciyle buluştu. Dizinin yönetmenliğini Mert Baykal ve Umur Turagay üstlenirken, senaryosunu Mert Baykal, Müjgan Ferhan Şensoy, Zafer Külünk ve Gökhan Şeker kaleme aldı. Dizi, yazar Afşin Kum'un aynı adlı romanından uyarlandı. Dizinin konusu, iletişim yoluyla yayılan bir salgının pençesindeki distopik bir dünyada geçiyor. Hastalığa bağışıklık kazanmış olan dil bilimci Murat Siyavuş, acımasız bir kurumun hedefi haline gelir. Murat, saklandığı kurtarılmış bölgeden kaçarak sırların peşine düşmeye başlar. Bu sırada onu yakalamaya çalışan SMK yetkilisi Anton ile arasında bir kedi fare oyunu başlar. Murat, 6. Bölge adlı gizli bir yeraltı topluluğuna ulaşır ve burada Şule ile tanışır. Şule, Murat'ın bağışıklığını araştırmak isteyen Artı Bir adlı bir grup bilim insanının lideridir. Murat, Şule ve Artı Birciler ile işbirliği yaparak salgının kaynağını ve tedavisini bulmaya çalışırken, Anton ve SMK'nın planlarını bozmaya çalışır. Dizinin ilk sezonu 8 bölümden oluşuyor ve her bölüm yaklaşık bir saat sürüyor. Dizinin bölüm isimleri şöyle: Galanthus Byzantinus, Kedi Kutu Huni, 6. Bölge, Yüksek Ateş, Şafak Söktü Akrep Öldü, 7'ye 13 Kala, Gül ve Diken ve Adımın Bir Önemi Yok. Dizinin müzikleri Sertaç Özgümüş ve Cem Öget tarafından bestelendi. Dizinin açılış müziği ise Sıcak Kafa adlı şarkıdır. Dizi, distopik bir kurguya sahip olmasına rağmen gerçekçi ve güncel bir atmosfer yaratmayı başarıyor. Dizide salgının etkileri, insanların davranışları ve toplumsal düzen üzerine çarpıcı gözlemler yapılıyor. Dizide ayrıca dilin önemi ve gücü üzerine de vurgular yapılıyor. Dizinin oyunculuk performansları da oldukça başarılı. Özellikle Osman Sonant ve Şevket Çoruh'un karşılıklı sahneleri izleyiciyi ekrana kilitleyen cinsten. Diziye eleştirel bir bakış açısıyla bakacak olursak, bazı noktalarda senaryonun zayıf kaldığını söyleyebiliriz. Dizide bazı karakterlerin motivasyonları yeterince açıklanmamış veya tutarsız görünmüş olabilir. Dizideki bazı olaylarda mantık hataları veya tesadüfler barındırabilir. Dizinin finali de bazı izleyiciler için tatmin edici olmayabilir. Sonuç olarak Sıcak Kafa dizisi, Netflix'in Türk yapımı dizileri arasında öne çıkan bir iş olarak değerlendirilebilir. Dizinin distopik kurgusu, gerçekçi atmosferi, başarılı oyunculukları ve sürükleyici hikayesi izleyiciyi etkilemeyi başarıyor. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.